Ben uzman doktor Ayhan Karadağ, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlere tenisçi dirseği hakkında biraz bilgi vereceğim. Tenisçi dirseği, dirsek ağrıları içerisinde en sık gördüğümüz sebeplerden biri. Özellikle dirseğin dış kısmındaki ağrıdan hastalar yakınırlar ve bize başvururlar. Genelde sebep olarak travma gösterilir. Yani ya tekrarlayan travmalar ya da ani zorlama sonucu özellikle dirseğin dış bölgesinde ağrı başlar. Bunun sebebi ise o bölgeye yapışan kasların tendonlarındaki zedelenme sonucu o bölgede bir enflamasyon gelişmesi ve buna bağlı olarak da ağrının olması ile tarif edilir. Hastalar bize geldiğinde özellikle el bileği hareketleriyle ve bazı cisimleri, daha doğrusu büyük cisimleri kavrarken çok şiddetli ağrı duyduklarını ifade ederler. Muayenesini yaptığımızda bu hastaların özellikle dirseğin dış kısmında presyonla bir hassasiyet saptarız. Laboratuvar testlerinde herhangi bir şey saptanmaz bu hastaların. Genellikle klinikle, yani hastanın şikayetleriyle ve fizik muayeneyle tanısını koyarız bu hastaların. Tedavisinde ise bu hastaların çoğu medikal tedaviden, özellikle vereceğimiz ağrı kesicilerden, antiinflamatuarlardan fayda görürler. Beraberinde yapacağımız fizik tedavi modalitelerinden de bu hastalar büyük oranda faydalanırlar. Tabii bu takım hastalıkların tedavisi biraz çok yönlü yapılır. Yani hastaya biz medikal tedavi verirken bir taraftan da işte o bölgenin iyileşmesini hızlandırmak için istirahate alırız. Bunun için bir takım splintler hastaya uygularız. Beraberinde fizik tedavi modalitelerini uygularız. Hastaların büyük çoğunluğu bunlardan zaten fayda görür. Eğer hasta bundan çok fayda göremiyorsa bu sefer girişimsel bazı yöntemler uygularız. O bölgeye steroid enjeksiyonları, ozon terapileri, lazer terapileri yapabiliriz. Veyahut da son yıllarda çok popüler olan E S V T dediğimiz ultrasonik ses dalgalarıyla o bölgede gelişmiş olan patolojiyi geriletmek için bir takım tedavi yöntemlerini kullanabiliriz. Tüm bu tedavilere rağmen hasta rahatlamıyorsa ve şikayetleri hala devam ediyorsa bu sefer de cerrahi bir takım yöntemlerle hastaya yardımcı olunabilir. Sağlıklı günler dilerim.